Biraz kafanızı bassak olur mu?
O ne demek ya?
Ne demek?
Yani biraz daha aşağı indirsek şeyi.
Basar mısın play'e? Ayağa kalk göster tişörtünü abi o zaman herkese.
Biraz önce arkada göründü zaten.
Hayır, öyle olmaz.
Hangi tişörtü giyiyorsun Can Temiz, gösterir misin bize?
Gösteremem.
Hadi ne olur göster ya. Gözükmüyor hep. Hop ne o?
Cold
Ben şu perdeleri
Moonspell mi?
Chamber tişörtümü giydim bugün.
çekeceğim.
Ne o?
Arkadaşlar sizin için. 90'lardan nu metal grubu. Gothic.
Bilen bildi.
Bilen bildi.
Helal olsun. Hazır mısın kulaklıkla korku oyunu oynamaya?
Ay.
Ay.
Yalnız kulaklığı çıkarmak falan filan gibi hareketler yok.
Süper.
Yüreksizce hareketler yok, tamam mı? Nedir uygunluk dükkanı? Bize izah edebilir misin biraz?
İçinde bütün uygun ürünlerin olduğu, uygun olmayan hiçbir şeyin
Hı.
Drugstore mu?
olmadığı. Süper. Allah. Eyvah.
Ben şimdiden çok gerildim.
Eyvah. Şş, neye girdik lan?
Hemen gerildin mi sen?
Hı?
Hemen gerildin mi sen?
Allah kahretsin. Ya kulaklık ya. Kulaklık bütün işi değiştiriyor. Allah kahretsin.
Bak balkondan.
Ya abi.
Görüyor musun?
Ne?
Ha?
Ne?
Ne diyorsun?
Ne oldu lan?
Orada bir tane yeşil bakışı çıktı.
Ondan mı korktun sen? Ya başkasına korku oyunu oynatıp arkadan gevrek gevrek izlemek çok keyifli ya.
Ya bu ne ya abi?
<laughs> Oyna bakalım.
Bu ne?
İğrenç. O kadar da dar gelirli değilmiş be, iki katlı evde oturuyor.
Evet.
Yerin sıvası falan yok ha. Bak tabii. Belki bir şey var. Allah.
Ya şimdilik çok Allah.
Sen ekstra dur, şimdi daha evden çıkmadı.
Ne kadar
O vana niye havada duruyor lan? Boruda değil havada duruyor.
Ay insan iki çitiler etrafı ya.
bütün olay
Ay.
Ne oldu?
bakkalda geçecek gibi.
Bir anda ya bir şey çıkarsa?
Sen koridordan korkuyorsun. Bir şey yiyeyim, üstümü değiştireyim de öyle gideyim diyor.
Şey yemen lazım.
Oğlum Sims mi oynuyoruz, korku oyunu mu oynuyoruz?
Tamam da abi yine Japon adamsın. Bir öz saygın var yani.
Adam değilim, kadınım bu arada.
Ha öyle misin?
Kubiko, Mikiriko falan diye konuş. Racist mi oldu?
Yo.
Japonca bilenler için.
Mikiriko dedi abi. Buraya mı ettim? Kanka bu Japon yemeği nasıl yeniyor onu da bilmiyorum ki. Ha.
E, tamam işte, ne geriliyorsun sen?
Ne gerildin hakikaten abi ya.
Bir yemek yiyeceksin alt tarafı.
<laughs> Ölecek de az kalsın.
Evet.
<laughs> Canı götünde.
Hayır, şey stresine düştüm.
Noodle boğazına kaçtı öldü gibi oldu bir an.
Yani
Evet.
E şimdi evden korkmuş oldun.
daha korkmadım, daha gerildim.
Tamam.
Ya ha, cırcır böceğiymiş.
Ne oldu be?
Ama çok aniden cırcır cırcır etti yani.
Abi ışığı kapat ya. Mahallenin ortasında el feneriyle gezme deli gibi.
<laughs> Neden ya?
Kapıyı kapat da içeri bir şey girmez.
Bu ne oğlum? Bu nasıl gerçekçilik seviyesi yani?
Kapının kapanmasından mı rahatsız oldun abi?
Sigortamı da ödeyeyim mi her ay?
Ne yapayım?
Niye oyun oynuyoruz bunları unutmak için değil mi?
Vergi iadesi doldurayım mı yani?
VHS filtresini kapatmak ister misin?
Abi isterim ya, Allah belasını versin onun.
Bas escape'e.
<laughs> Escape'e basıp çıkmak isterim artık.
<laughs> Ha escape var mı? <laughs> Kalkıp gidiyor.
<laughs>
Mouse güven veriyor değil mi? Şey oluyordum böyle. Tamam bu sanal bir şey. Şu el fenerini kapat abi ya.
Ya hadi lan.
Ya nasıl oynayacak ya görecek önünü?
Abi bir şey yok. Yürüyor işte adam yolda.
Nasıl gideceğim ya?
İneceğim merdivenden.
Kadın.
Şu telefonu çek aşkım. Aniden yanıyor.
Ne telefon? Ha.
Notification geliyor, korkutuyor adamı ya.
<laughs>
Al şunu. Lanet olsun sana da notification'larına da.
Ama da. Hah merdiven.
Evet arkadaşlar, ben şimdi gideceğim.
Vikir vikir sesler buradan mı geliyor?
Hayır, cırcır cırcır.
Hangi vikir vikir sesler?
Oyundaki sesleri duyuyorum ben galiba.
Ha o. Hadi bakalım.
<laughs> Ben bir sesler duyuyorum.
Hadi bakalım.
Ya
Adam silüetim var orada.
ya. Ya. O bitkilerden bir korkulacak.
<laughs>
Simit sat, onurlu yaşa ya. Bu saat
Ya bu arada hiç böyle Anadolu'da araçla seyahat ediyorsanız hakikaten böyle bazı kasabalarda 6'dan 7'den sonra bütün ışıklar kapanıyor. Bu kasabanın girişinde bir benzinci açık kalıyor falan gibi böyle, anladın mı? Ya da bir tane teker açık kalıyor sadece. Hakikaten adam da küçük bir kasabada yaşıyor muhtemelen, çok iyi yakalamış o atmosferi.
çok iyi yakalamışlar ya.
İyi etmiş değil mi abi?
Hmm.
Tamam. Adam var orada, gördün mü?
Silahımız falan var mı?
Var var.
Yok, hiçbir şeyimiz yok. Ben niye artık sonsuzlukta yürüyorum ya?
Bıçak var. Işın kılıcımız var. Komandoyuz.
Sen nasılsın lan, düz insan mısın? Ha?
Ha. Bacağım yok.
Buralarda korkunç şeyler oluyor mu? Adam sen kendin korkunçsun abi zaten ya.
Bu ne ya?
Tipe bak.
Bu ne? Aa, oha bacaklarını görmedim.
E ne oldu? Adını bile ağzıma alamam.
Aa.
De yapacağız. Sen delirmişsin gibi de biraz. Ama
Ha filan diyor ha.
kıyamet günü yaklaşıyor. Ben seni uyarmaya geldim.
Tarikatçı abi, onu polis alır, boş ver.
<laughs> Wow, niyetin senin artık insan kırmak.
<laughs> Yani bilhassa tarikatçılar evet.
<laughs> Abi insanlar...
<laughs>
<laughs> Nasıl gergin? Adamın gözüne lamba tutuyorsun abi. F'ye basıp söndürsene onu. Ha, oh be.
Oo. E niye uyardı seni yani?
E geç kasanın arkasına. Deterjan ya da kedi maması bunlar. İkisi de olabilir.
<laughs> Okuyamıyoruz da deneyip göreceğiz.
Jelibon da olabilirdi.
<laughs> Cips galiba.
Jelibon bence.
Cips cips.
Galiba.
Renk renk cips bunlar.
Cipslerden gerilmedin değil mi?
Hayır hayır, şu an ışık var, her şey okey gibi. Bunlar işte
Oo.
O burası benim reyon.
Waifular.
imalara sahip.
Bayan reyonu.
Erkek eğlencesi. Ne oluyor lan?
Erkek eğlencesi aynen.
Ha, tamam.
Ne oldu? Ha aman ha, dikkat et ha.
Tamam.
Kapı falan aniden açılmasın.
Evet kardeşim, geçiyorum. Ben biraz elimi yıkayacağım çünkü yeni geldim ve her yeri tuttum. Olmuyor.
Adamın boynu çok kötü olmuş. Öyle eğil eğil bak yamuk. Boynu yamulmuş.
Evet ya. Oha o nasıl bir duruş ya?
Sen de biraz düktür.
Nerd boynu.
Sen bir doktora görün yalnız.
Ne güzel işte, güvenliğin için kamera var. Niye geriliyorsun ki?
Oh. Güvene bak. Şu güvene bak be. Bak.
Aa biri yine geliyor.
Adam geliyor. Adam geliyor abi.
Aa gitmiş. Ha.
Hayır.
Adam nerede abi?
Daha gelmedi bile.
Ne oldu? Ne oldu?
Abi bir dakika. Gelmedi gerçekten.
Dur şimdi ya.
Ha, bastı gitti.
<laughs> Sen elinde çarpım yapıyordun demek böyle.
Ha burada.
Adam var.
Yes.
Ay.
Ay, kapatma hemen şeyimi. Carrefour kartınız var mı?
Yani ne olacağını anlamıyorum ben şu anda.
Çöpü nereye bıraktın lan harbi?
Şimdi çöpü arayacaksın. <laughs>
İşte bundan korkuyordum. <laughs> Ha burada.
Ha.
Gidiyorum lan. Gidiyorum, ne olacak ki?
Ya zaten geriyorsun kendini boş boşuna. Kafanda abi, kafanda.
Her şey burada.
Ne oluyor?
Allah kahretsin, daha bir şey olmadı.
Ne oluyor?
Ne oluyor be?
Ha, arabaymış.
Zaten ortalık karışık.
Hadi git artık çöpe. Çok yavaş hareket ediyorsun.
Dur bir dakika.
Hadi artık.
<laughs> Hadi yeter artık, yeter.
At artık çöpü. At.
At.
Şuradaki sarı bantlar ne ya?
Yani şu an şeyi çok isterdim.
Orada sarı bantlar vardı. Bakmadın onlara.
Ne bakacağım abi? Bana ne, belamı mı arıyorum ya?
Ne bileyim abi, hırsız mırsız gelmesin dükkana.
Ben dükkanımı işletiyorum burada namusumla. Gelen gelsin. Okutsun ürününü. Siktir olup gitsin herkes.
Kilitledin değil mi arka kapıyı?
Ne? Kitlemedim.
Kilit yok zaten. Bir de benle uğraşıyorsun değil mi?
Sungur'un psikolojik savaşlarıyla uğraşıyorum yani. Korku unsurlarından kaçınarak oynama şansım varsa onu kovalayacağım ben mesela.
Korkunç bir şey de yok yani oyunda ha.
Ya bak geldi gene. Ne? Ha.
Aa, sen kendi kendine halleniyorsun ha böyle.
Senin kulağında kulaklık yok tabii, konuşuyorsun.
Ha, ikramlar var orada da öyle. Ha.
Ya sen bildiğin şeye mi yönlendiriyorsun?
Ya tabii yani o kadar mutsuzum ki.
Orada korkulu bir şey olacak, o yüzden mi söylüyorsun?
O kadar mutsuzum ki.
Yo.
Sen belamı arıyorum.
Abi kasada dursana, niye güvenlik kameralarına bakıyorsun?
Bir şey yapıyormuş gibi gözüküyorum.
Quest quest yok mu ya? İşte bozuk şeyleri attı.
Para da kazanıyorsun işte küçük küçük. Yok, ben oynamadım bu oyunu daha önce.
Ulan <laughs> bir dediğimi dediğini tutsun ya.
Ha şu mu? <laughs>
<laughs> Evet, bir de artık yalanlarım da tutar diyor.
<laughs> Evet.
Bu bitirdim ya ben bunu. <laughs> 5 dakika sonra da şey dedim. High score'um var benim bu oyunda.
High score.
Öyle bir çalışırım ki burada.
Peki saatliği 20 dolar ama cinli.
Zaten.
13'te de cinli yapıyoruz zaten.
13'e de cinli yapıyoruz. <laughs> 20'ye de cinli yaparız.
Ha, cin mi? Bilmiyoruz ki. Kesin mi cin oldu?
Kimse cinsiz demedi.
Abla cin ne zaten yani hani.
Düşündüğün zaman.
Hani şey mi? 20 dolara cinli, 18 dolara kurt adamlı falan hani. <laughs> İşte fantastik bir şey var işte.
Ama birinden kaçman daha kolay olmaz mı?
Üstün belli.
Hangisinden?
Kurt adam.
Kurt adamdan kaçmam bence çok kolay olmayabilir.
Çünkü duvarları geçemiyor en azından.
Sen kafanda kurmuşsun kızım.
Sen bu işin kurdu olmuşsun.
Peki iki gece iki kurt adam 18 dolar. Tek gece 6 cin 20 dolar. Hangisi?
Altı cin mi?
6 cin. Ama ikisi sempatik, dördü kötü cin.
Be.
Müşteri geliyor.
Ha müşteri geliyor. Ha. Selam.
Bence çok kötü ölürsün kurt adamla. Cin en fazla böyle böh cöh falan eder.
İçine girer.
Ne münasebet. Böyle gözlerini kısıp bakıyordu sana, fark ettin mi?
Irkçı.
Ha paket var.
Yo. <laughs> Günlük mesaimiz bitti.
Bozuk bozuk. Really? Closely mi? Hayır abi, uzaktan izlemek istiyorum.
Yes yes.
<laughs>
Ben hiç anlamadım valla ne olduğunu.
Ya o bantların arkasından işte çıktı.
Allah'ım ya.
Ben anlamadım hiç ha.
Çıktı. Neyi anlamadın ya?
Ne oldu ya şimdi?
Bir daha izleyemiyoruz.
<laughs> Başladı şeyleri ya. <laughs>
Ne oldu ya? Ne oluyor abi?
Gene işe mi gidiyorum ben? Hadi bakalım hayırlısı yolda.
Gerginlikler.
Fener nerede lan? Ha, Fener de mi şurada?
Gerginlikler. Ayda 36 bin lira yapar.
Dükkandan alırım.
Bir sonraki gün galiba.
Ne oldu?
Yazı çıktı. Yazı aniden çıktı.
Next night yazdı. Daha mı karanlık lan?
Daha karanlık abi.
Gerçekten daha karanlık ha.
Yani.
Oğlum önümüz gözükmüyor lan. Işıklar da etrafı aydınlatmıyor. Bir şey yoktur lan. Kasabamız yine. Mahallemiz.
Abi.
Kasabıyla, manavıyla. <laughs>
Hayat sevinci.
Kötü olan şeyler yokmuş gibi davranırsak kötü olmazlar. <laughs>
Abi hiçbir şey gözükmemesi ama artık yapılmaz insana ya.
Ya herhalde bir elektrik kesintisi falan olmuş abi.
Yürü git bana savunma şimdi.
Belediyemiz. <laughs>
Yemin ediyorum korkusunda değilim şu an.
Ya ekrana aşırı dikkatli bakmanı istiyor resmen oyun.
Evet ya. Ama bu şerefsizlik abi.
Hadi hadi.
Bu sefer de öbür... Abi. Abi.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Aşırı gerildim, ne olacak?
Ha?
Git.
Nasıl bir mahalle ya burası?
Düz git. Ya yürü. Kardeşim yürü ya.
Ya abi.
Hayda.
Sen nereye sokuyorsun canı?
Dükkana götürmeye çalışıyorum.
Yalan söylüyorsun.
<laughs> Bu kadar paranoya olmaz ya. Keyif yerinde mi? Düz git.
Nerede be dükkan? Gözükmüyor, nerede gideceğim? Nereden gideceğim gözükmüyor daha.
<laughs>
Nereye gidiyorum abi?
Keşke her hafta korku oyunu oynasak.
Of.
Ne oldu?
Ses arttı ya.
Ne sesi?
Cır.
Cır mı?
Yani ham.
Hamam böceği.
Hayır yani hmm.
Böyle lambaların şeyi vardır ya. Humming of the Lambs.
Kuzuların dip sesi.
<laughs> Kuzuların white noise. Me.
Ya bir şey gözükmüyor ki, nereye bakacağım ya? Bir şey gözükmüyor ki oyununda.
O zaman cin yok biri kasede bunu aldıysa.
Ne ya, dur şimdi güzel
Cin niye kaset yollasın?
Tabii canım, cin niye kaset?
şeylerden bahsedelim. Hadi bana güzel bir şeyler anlatın.
Heidi'nin son bölümünü izlemiş miydin abi?
İzledim abi. Nasıl da ama Haydi? Ne kadar
Haydi.
Aha orada orada orada.
aha ha.
Ha.
Nasıl gene iyilikler yaptı bize?
Vallahi billahi Clara da iyileşti.
Evet.
Öyle mi?
Terry de hep çok iyi.
Kendim miydi?
Atı da çok iyi.
O kendi ya.
Atı da vurdular.
<laughs> Hemen hızlıca dibe indiğin yani.
Ya atın hayır bacağı kırılmıştı, vurdular atı.
Ya.
Ne oldu? Düz git.
İnsan kendine bunu niye yapar? Ha köprü, ha işte köprü, Allah kahretsin. Ben bu köprüden geçmek istemiyorum şu an.
Neden? Ezoterik anlamları olduğu için mi?
Gözünü kapat koş.
Ne hayır ya. Ha tamam, okey doğru.
Kapa gözünü.
Ha dedi ya köprüden düşmüş bir bacakları ters dönmüş, tövbe estağfurullah. Gidiyorum.
Ya ne yapacak bacağı ters dönmüş adam sana, sen yürü ya.
Git.
Gidiyorum.
Nereye doğru gidiyorsun hala?
I don't know, I don't care.
Vardın markete.
Ha.
Sen de mi gözün kapalı?
<laughs> Niye hemen hayalet olduğunu kanıt getirdin ki?
<laughs> İnanılmaz.
Bence hayalet mi? Niye kapı bozuk? <laughs> Hayalet olmasın. Yok abi, bence kapı bozuktur. Ne oluyor, ne bitiyor?
İçeride müşteri olmasın, bir içeri bak hadi ilk.
Bana ne be?
Çöp devrilmiş.
İşte şuradan çekiyor, çekmiş.
Evet.
Ne çekmiş?
Bırak ya.
<laughs> Bırak ya falan deyip kül yutmaması çok tatlı değil mi? Ben yemem. Ha, anladınız mı? Bu bir korku oyunu, bunun farkındayım. Cin var cin!
Oha, şimdi tribini anladım yalnız. Allah kahretsin.
Neyin? Ne?
Ha, teyzeymiş. Çünkü şeyde rafların arasından geçerken inanılmaz tribe gireceksin biraz sonra.
Ne anladın? Neden?
Çünkü görmüyorsun rafın öte tarafından çıkana kadar içeride ne olduğunu.
Hangi içeride?
Teyze ne istiyorsun? Ben sana getireyim, bu işi bitirelim mi ya?
Ne oldu bak sen de benim gibi yapmaya başladın. Hangi raf abi, biz anlamadık ya. <laughs> Burcu da geldi benim kafama. Ne diyorsun abi, anlamıyoruz.
Teyze daha fare öldüreceğiz ya.
Sen kasa arkasında dur. Niye önünde duruyorsun ki zaten?
Müşterilere bak.
Kadına psikolojik baskı yapmak istiyorum.
<laughs> Git ensesini üfle.
Abla galiba tuvalete gidiyor ha.
Ay çok kötü hareket etme şeklin ha.
Abla buldun mu istediğin şeyi? Tuvalet.
Aa tuvalete gidiyormuş.
Ablanın yüzüne bir şey mi olmuş lan?
Senin yüzün...
Bakma bakma.
Neyse, ayıp olmasın.
Bakma bak, bir şey olmuş, bir şey olmuş, bakma. Yıllar önce elim bir kazada piksellerini kaybetmişti.
Ya teyze cinsi?
<laughs> O günden beri
<laughs> Pikselleri yanmış.
piksellerim yerine gelmedi evladım.
Teyze çıktı mı?
Ne kadar hızlı oldu değil mi? Ben gidip alınca.
Teyze öldü mü lan?
Geldi geldi.
Geliyor.
Ay.
Anca işte bezinle indirecek, bağlayacak tekrar. Nasıl çıkıyor?
Teyzenin sakalı mı var?
Ya teyzenin suratı surat değil.
İşi iş değil.
Bir şey mi istiyor senden?
Problem istiyor. Gel. Gel.
Tezgahın altından sopayı da al abi.
Başka türlü almayacak.
Fare zehirini al abi.
Altını mı sileyim ne?
Yürüyormuş be kadın.
Yeğenim.
Cancun mu?
Kenkun şey gibi değil mi? Kenkun Çançin falan böyle ırkçı bir şaka yapılıyor gibi biraz.
Niye ırkçı konuşuyorsun teyze?
Irkçılık yapma teyzeciğim. Yamazaki diyeceksin.
Teyze tuvalete ne yapmış?
Teyzem ne yaptın? Temizledin mi buraları?
İyi lan, temiz bırakmış.
Bence altına işip gitti o zaten. <laughs> Şu tuvalete girdi, altıma işiyor.
Tuvalete de giremedi. Gülme teyzene gelir başına.
Yani gibi, koridor gibi ya da. Aa bak.
Ah.
Ay sorun sorun.
Oh. Oh.
Ne oldu? Çık bakayım biz dışarıda. Ne oldu? Ne olmuş ya?
Sorun.
Ne olacak abi? Sorun var dışarıda, ne olacak?
Ya bu kapı niye böyle?
Bozuldu işte çünkü.
Bozulmadı.
Kork.
Cin var.
Cin var tabii ki, cin var da.
Ya ne cin mi algılayacak kamera? Kamera bir kere cin görmez ki.
Ha, kameraya bakayım ha, cool, tamam bir dakika bakacağım.
Bu niye devrilmiş ki?
Ha, anladın mı?
Niye devrilmiş abi? Biz anlamadık.
Evet. <laughs>
<laughs> Tam onun yanında arkadan çekilmiş video vardı bilmem ne. Allah Allah, altıncısı da nerede acaba?
Hatırlıyor musun sen?
Ben oynamadım daha önce.
<laughs> Ne küfür ettirdin bana ya.
Küfür etmeyen mi? Küfür etmez misiniz?
Ben arada elime azıcık pürel sıkmak isterdim yani söyleyeyim. Yani oyunla ilgili neyi geliştirirdin?
Pürel sıkma olsaymış keşke oyunda.
Sen olsan
Pürel sıkma eksik. 10 üzerinden 8.
sizce bu...
Sen çok gerildin ha. Bu oyunda hiçbir şey olmuyor yine gördüğünüz üzere.
Başladık yine.
Convenience Store dedik. Al Convenience Store oyunu oynatıyoruz sana. Bizde yalan yok.
Gerçekten.
Store game.
Yanındaki.
Enter.
Spoiler alıyorsun şu an, kapat.
E ben alayım. Ay tamam.
Ya bak.
Mutsuz oldum.
Mutsuz oldu. Şimdi Temizi de mutsuz ettim biliyorsun değil mi? O içten içe şey diye düşünüyordu. Belki de gerçekten sadece bakkallık oyunudur diye düşünmeye başlamıştı.
Yok canım, bu oyunun tipinde meymenet yok yani, şuna bak.
Oyun türcülüğü. Belli abi belli.
<laughs> Yok abi o bir şey değil mi? O bellidir en başta.
Bunlar böyle abi zaten.
Onu baştan belirliyorlar. Bir şey eksik diyordum bu oyunda.
Ulan dün dükkana yürürken yeterince korkup kaybolmadık ya. Bir şey eksik.
Evet.
Ne eksik? Yağmur yok. Şuradaki elemanın bizden iyi kazanıyor olması beni üzüyor ya biraz.
Aha o kapıda şey.
Kapı açık. Oo, sorun.
Kapıda şey.
Bak şuradan.
Sen sessiz mi konuşuyorsun? Bilerek stres mi arttı burada?
Ses arttı orada.
<laughs> Sungur sessiz konuşuyor.
Temiz şimdi.
Bilmiyorum. Sungur'un psikopatlık seviyesini kestiremiyorum bir türlü.
Şimdi abi. Düz git abi.
Allah'ın belası köprüye geldik. Allah belasını versin bu köprünün inşallah ya.
Sokakta tek başınayken yolunu kaybetme paranoyasını çok iyi yansıtmamışlar mı?
Müthiş yansıtmışlar abi ya.
Biraz yüksek yerlere çık ya.
Korkuya bak. Şimşek de çakmasın artık. Şu hayatta korktuğum şeye bak ya, işe gidememek.
Ama yağmurlu bir havada işe giderken kaybolup şimşek çakması da insanı korkutur ha. İyi yapmışlar yani oyunu.
Şey değil mi? Belediyeyi mektup manyağı yapardım ben böyle bir yerde yaşasaydım. Oğlum al şunu beni götür lan.
Lan ben hatırlamıyorum ha. Çok oynamadım bu oyunu.
Ben oynamadım, bilmiyorum.
Allah Allah.
Dezenfektan da yok ha.
What?
Ha varmış tamam. Dezenfektan çünkü olmasa çok ciddi.
En azından orada olması bir güven veriyor. Senin orospu.
Ben de korktum lan. <laughs> Siktir. Temizden korktum ya. Allah kahretsin ne bağırıyorsun. <laughs> Zincirleme korktuk inanılmaz. Hayır ben o adamın orada çıkacağını biliyorum.
Öyle mi?
Bir de ya.
Evet.
Oha bir de lan nasıl korkarsın?
<laughs> Temizin korkmasından korktum.
Aha. Orada bir şey var.
Aha! Problem.
Ne var lan?
Problem sürünerek gitti oradan.
Orada bir şey hareket etti.
Yemin ederim sürünerek giden problem.
Ciddi mi?
Evet.
Ben oynamadım çünkü çok bilmiyorum.
Sevdim ama. Güzel gitti.
Git bak lan korkma.
Evlerin önü yoldu yulaktı yani.
<laughs> Okey.
Ben seni anlayacağın şekilde anlatayım
Who are you ya?
<laughs>
şimdi.
Gerçekten. Ulan Japon.
Yine küçük çocuğu süründürttün orada.
Ulan.
Evet. Ve soktun bizi. <laughs>
Ulan. Ulan Allahsız Japon. <laughs> Ulan Budist. Kapıyı kapamış mıydın sen?
Aha sıçarsın.
Ne oldu lan?
Ne oldu ya?
Kapı kilitli.
Değildir değildir bas. Hayda kapamış mıydın ya sen bu kapıyı?
Allah içeriden ses geliyor.
Vallahi.
Bok gibi ortam şu an.
Aa,
Allah. Ne yapacağız?
kendi etrafında dönüyor.
Arkadan.
Arkadan bok dolaşırım ben oraya şu an.
Arkadan git abi.
Ay,
Hadi.
Anat!
Eyvah! Ne oldu?
Kapı açıldı.
ne oldu be?
Kapat geri.
Kendi kendine mi açıldı?
Ne kapatayım ya? Çıkıyorum işte.
Ne oldu? Bir gerginlik oldu ama olmadı gibi de oldu.
Kapı niye çaldı?
Allah!
Doktor.
Allah o ne?
Ne istiyorsun doktor?
Yağmurda ıslanmış.
Ay Şunları bir koyayım geleyim mi?
Doktor da değil.
Sen hazır normal bir insanken. <laughs> Sizin ne vardı? Tiner herhalde sizin.
<laughs>
Ha bir kadın gelsin ya.
Güzel giyimli bir bayan.
İzleme oğlum.
İşemeye mi geldiniz?
Önce bir şey satın alsalardı.
Ha şey. Bunlar mı sadece? Neden o kadar baktın?
Ne oldu?
Sen, bir tek sen mi çalışıyorsun? Ya girl power.
Döndür bakayım.
Allah kahretsin, bu dönüyormuş ya.
Öbürü. Öbür tarafa dönüyor mu?
Ya Sungur bir şey biliyorsun ha.
Biliyor tabii canım da.
Yok lan, oynamadım ben bunu daha önce. Bu mu?
Evet o.
Ah ah.
Tuvalet mi bozulmuş?
Klozet kendi kendine açılıyor, kapanıyor.
Hayda.
Hay Allah bu... Oğlum
Arkanda bir şey olmasın abi. Bir dön de bak istersen.
Kamera kayıtlarını göremiyor muyuz geçmiş?
Bilmem. O kadar oynamadım ben bu oyunu.
Hay <laughs> Sungur ya.
Biri bilgisayarda bir şeyler oluyor.
Ne oluyor ya? Bak kadın sana o şey muskayı verdi gitti.
Çıkıt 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 sesi geliyor şu an. Biri bilgisayara bakıyor gibi.
Sen yine yapış güvenlik kameralarına. Ne de olsa ismi güvenlik.
Aa!
Burcu kaçtı ha, baş başayız. Geldi.
Neydi o?
Geldi adam, geldi adam.
Adam adam değildi.
Ne yapıyorsun orada sen? Korkudan rujuna sarıldı. Aman hadi bir rujunu sür de başımıza bir şey gelmesin. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben buralara kadar oynamadım bu oyunu.
Ciddi misin?
Gerçekten. Şaka yapmıyorum.
Abi bir kere hayatında bir kere olsun doğrusu.
Evet ya.
Gerçekten buralara kadar oynamadım bu oyunu.
<laughs> O kamerada çıktı, kapattın mı?
Hayır, klozet kapağını vurmaya başlayınca kapattım. <laughs>
Saldım her şeye, her yere bakabilirim.
Bırak ya, nereye saldın?
Ne olacaksa olsun diyorsun.
Girmeyeceğim ya buraya. Manyak mıyım lan? Kapanacak, kilitlenecek üstüme.
Girme tabii. Tabii canım, deli misin sen?
En azından kötü ruhla burada ferah ferah aydınlıkta otururum.
O neydi? Simsiyah giyinmiş biri miydi?
Michael Jackson'a benzettim ben biraz.
Yüzü yoktu yani. Hani neyini benziyor?
İşte yani.
İşte.
<laughs>
Artık oyun diyecek bana ne derse yapacağım yani.
İşte kapitalist sistem görüyorsun.
Aa, Japonlar gene düşündürdü.
İşte böyle kırdı rezistanslarını. Böyle buyurdu Zerdüşt.
O şey kim o?
Adam. Nasrettin Hoca.
<laughs> Ya.
Zerdüşt bu durur mu? Abi gerçekten kompleks ve karmaşık duygular yaşıyorum ya. Çokluklar barındırıyorum şu an.
Önemli olan da bu değil mi zaten?
Önemli olan o, biliyor musun?
Bir sanat eserinin sana bunu yaşatması. Bak sanat işte bu.
Abi kesinlikle bu arada mükemmel oyun. Ha, Exorcise the Door. Exorcism
Hayda.
yapıyorsun bu şeyle, muskayla.
Şimdi gidip anahtarı geri alacağım.
Ne oldu? Ne çıktı?
Gözleri akmış bir tane herif çıktı ya.
Sonra da kayboldu.
Hayvan gibi boktan sesler geliyor arkadan. Hayvan gibi kapıya vuruyor.
Aç abi aç.
Hangi kapı çalınıyor?
Ya
Bir tane kapı var.
<laughs>
milyon tane garip ses geliyor. Ne olduğunu yani Ya tipe bak, dönüyor yavaş yavaş. Şuna bak, ağzım yüzüm.
Evet. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, Japon'un korku oyununu bir saat boyunca Can Temiz'i maruz bıraktık.
İğrenç.
İşte kendisini görüyorsunuz <laughs> burada. Nasıl hissediyorsun abi?
Bok gibi hissediyorum.
Bir ihtiyacın var mı? Bir şey ister misin?
Abi yani hani bak. <laughs> Çok daha derin bir şey oldu. Yani diyorum ya, korktuğum şey Cö diye çıkması.
<laughs> Daha derin.
Şu an ne oldu? Şu an abuse edilmiş hissediyorum kendimi. Yani oyunda bir şeyler olurken şey oldum bir noktada artık. Aa, ya şu an bunlar başıma geliyor ve elimden gelen hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, biz bir süre mola veriyoruz.
Ben ağlayacağım.
Devam eder miyiz etmez miyiz bilmiyoruz valla. Montajına bakarsınız. Bu video burada bitiyorsa etmiyoruz.
Ederiz.
<laughs> Bu video devam ediyorsa ettik demektir. Kendinize iyi baktınız. Haydi görüşürüz.